16. Tam ilmal Saadet Ebediyye kitabının birinci kısım 92. maddesinde diyor ki: İsa Aleyhisselam insan idi. Ona tapılmaz. Resulullah Sallallahu Aleyhi ve Sellem efendimize Necran'dan bir Hristiyan heyeti gelmişti. Necran Hicaz ile Yemen arasında bir şehirdir. Bunlar 60 süvari olup içlerinden 24'ü büyükleriydi. Bunların içinde de üçü en büyükleriydi. Reisleri Abdül Mesih idi. İçlerinden Ebul Haris bin Alkama en alimleriydi. Ahir zaman peygamberinin alametlerini İncil'de okumuş idi. Fakat dünya mevkiini, şöhretini sevdiği için Müslüman olmuyordu. Çünkü ilmiyle meşhur olup Kayserlerden ikram görür, birçok kiliselere emir verirdi. Medine'ye gelip ikindi namazından sonra Mescid-i Şerif'e girdiler. Üzerlerinde süslü papaz elbiseleri vardı. O sırada onların da namaz vakti gelmiş olduğundan Mescid-i Şerif'te namaza kalkmışlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bırakınız kılsınlar buyurmuştu. Şarka doğru kıldılar. Üç büyükleri konuşmaya başladı. Söz arasında İsa aleyhisselam için bazen Allah diyorlar, bazen Allah'ın oğlu, bazen de üç tanrıdan biri diyorlardı. Allah demelerine sebep ölüleri diriltir, hastaları iyi ederdi gaypları haber verir, çamurdan kuş yapıp üfleyince uçardı diyorlardı. Allah'ın oğlu olduğuna sebep belli bir babası olmamasıydı. Üçten birisi olmasına sebep de Allah yaptık, yarattık diyor. Eğer bir olsaydı yaptım, yarattım derdi diyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bunları dine davet etti. Birkaç ayeti kerimi okudu. İmana gelmediler. Biz senden önce iman ettik dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yalan söylüyorsunuz. Allah'ın oğlu var diyenin imanı olmaz buyurdu. Allah'ın oğlu değilse o halde bunun babası kim dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Bilmiyor musunuz? Allahü Teala hiç ölmez ve her şeyi varlıkta tutan odur. İsa aleyhisselam ise yok idi ve yok olacaktır. Onlar Evet biliyoruz. Resulullah Bilmiyor musunuz? Babasına benzemeyen hiçbir yavru var mı? Onlar, her yavru babasına benzer. Koyun yavrusu koyuna benzer. Resulullah, bilmiyor musunuz? Rabbimiz her şeyi yaratıyor, büyütüyor, besliyor. Halbuki İsa aleyhisselam bunların birini yapmıyordu. Onlar evet, yapmıyordu. Resulullah, Rabbimiz İsa aleyhisselamı dilediği gibi yarattı, değil mi? Onlar, evet yarattı. Resulullah, Rabbimiz yemez, içmez, onda değişiklik olmaz. Bunu da biliyor musunuz? Onlar, evet biliyoruz. Resulullah, İsa aleyhisselamın anası var idi. O, her çocuk gibi dünyaya geldi. Onlar gibi beslendi. Yer, içer, zararlı maddeleri kendinden atardı.'' Bunu da biliyorsunuz değil mi? Onlar Evet, biliyoruz. Resulullah o halde İsa aleyhisselam zannettiğiniz gibi nasıl olur? Onlar bir şey diyemeyip sustular. Biraz sonra ya Muhammed aleyhisselam sen İsa'nın Allah'ın kelimesi ve ondan bir ruh olduğunu söylemiyor musun? dediler. Rasulullah evet buyurdu. Onlar eh bu da bize yetişir deyip inad ettiler. Bunun üzerine Allahü Teala onları mübahaleye çağırmasını emretti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bana inanmıyorsanız gelin sizinle mübahale edelim. Yani hangimiz zalim isek, yalancı isek Allahü Teala ona lanet etsin diyelim buyurdu. Allahü Teala'nın bu emri Ali İmran suresinin 61. ayeti kerimesinde bildirilmektedir. Seyit dedikleri Şerhabil bunları toplayıp bunun peygamber olduğu her şeyinden anlaşılıyor. Bununla mübahale edersek ne biz kurtuluruz ne de bizden sonra gelenlerimiz kurtulur muhakkak bir belaya uğrarız dedi. Mübahale etmekten kaçındılar ve Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senden razıyız. Ne istersen sana verelim. Hesabından bir emin kimseyi bizimle beraber gönder, vergilerimizi ona verelim dediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gayet emin bir kimseyi sizinle gönderirim buyurdu. Eshab-ı Kiram aleyhimür rıdvan, emin olarak kimin şerefleneceğini merak ediyorlardı. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Kalk ya Eba beyde, buyurdu. Ümmetimin emini budur diyerek onlarla beraber gönderdi. Sulh şartı şöyleydi. Her sene iki bin elbise vereceklerdi. Bini Recep, bini de Safer ayında teslim edilecekti. Her elbise ile de 40 dirhem 135 gram gümüş verilecekti. Reisleri Abdül Mesih ile seyitleri Şerhabil sonradan Müslüman olup Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem hizmetinde bulunmakla şereflendiler. Hristiyanların her lisana tercüme ederek her memlekete yaydıkları Kitab-ı Mukaddes'in Ahdi Atik kısmının Tesniye kitabının 6. babı 4. 5. 6. ve 7. ayetlerinde diyor ki: Ey İsrail, dinle. Allah'ımız, Rabbimiz birdir. Bu sözüm kalbine yerleşsin. Oğullarına da dikkatlice öğret. Eş'iya kitabının 45. babının 5. ve 6. ayetlerinde diyor ki: Rab benim benden başka Rab yoktur. Benden başka ilah yoktur. Şarkta ve garpta olanlar, benden gayrı Rab olmadığını bileler. Rab benim, benden başka yoktur. 22. ayetinde diyor ki, Hepiniz bana ibadet ediniz. Allah benim ve benden gayrı yoktur. 46. babının 9. ayetinde diyor ki, Allah benim ve gayrı yoktur. Ben Allah'ım. Benim nazirim, bana benzeyen hiçbir şey yoktur. Hristiyanların ellerinde bulunan mukaddes kitapları, Allah birdir, ona benzeyen hiçbir şey yoktur, diyor. Onlar ise, İsa, Allah'tır, Allah'ın oğludur, diyorlar. Kendi kitaplarını, kendileri inkar ediyorlar. Allahü Teala, onlara akıl ve insaf versin hakikati doğruyu anlamak nasip eylesin aldanmasınlar ve herkesi aldatmaktan vazgeçsinler